Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P K X'de bazı oyuncuların gerçek hayatta yaşadığı korkunç hikayeleri anlatacağım. Ayrıca da bakacağız arkadaşlar. Bu şu an part bir ama eğer beğenirseniz part ikiyi çekerim. Part iki içinde beş like yeter. O zaman hikayemize geçelim. Ela on iki yaşındaydı. P K X oynamayı çok severdi ama oyun sadece onun için bir eğlence değildi. Gerçek hayatta çok sessiz bir evde yaşıyordu. Annesi sert biriymiş. Ee, küçük şeyleri bile kızar, her zaman bağırırdı. Tabletini bırak, senin yaşında ben çoktan yemek yapıyordum. Ela ne yapsa yaranamazdı. Her şeyi doğru yapmaya çalışsa da her şeyi görünürlüğü annesinin gözünde. Bu yüzden konuşmayı bıraktı. Konuşmadı, her kelime içinde büyüyen bir sessizliğe dönüştü. Bir gece herkes uyuduktan sonra Ela gizlice tabletini açtı. Oyuna girdi. P K X'deki evini yeniden dekore etti. Oyun içindeki avatarının adını Light Girl, ışık kızıydı. Çünkü o kadar karanlık evde tek ışığı oyunun renkleriydi. Ama o sadece o gece oyun biraz tuhaf davrandı. Evinin ışıkları kendi kendine sönüp yanıyordu. Duvarlarda garip gölgeler hareket etti. Ela sandı ki ekran yansımasıymış. Ama gölge odadaki duvara yansımıştı. Anne dedi kısık sesle. Ama cevap gelmedi. Sonra tablet bir anda dondu. Ekranda yazılar belirdi. Karanlıkta tek değilsin. Ela korkuyla tableti kapattı ama ışıklar bir anda gitti. Ev sessizleşti. Annesi odadan bağırdı. Ne yaptın elektriğe yine? Ama bu sefer Ela hiçbir şey yapmamıştı. Bir kısa süre sonra elektrik geri geldi. Elektriğin geri geldiğinde her şey normale döndü. Ama o günden sonra oyun her açıldığında avatar farklı bir yerde oluyordu. Bazen kendi evinde bile değil. Annesi ertesi gün tableti elinden aldı. Artık bu oyunu oynamayacaksın dedi. Ela itiraz etmedi. Ama o geceden sonra annesi de garip şeyler duymaya başladı. Odada adımlar, duvarda tıklamalar, gece... Ya anne ya! Duvarda tıklamalar, gece açılıp kapanan ekran sesi. Bir sabah annesi uyandığında Ela'nın yaptığı yatağı boştu. Sadece tableti vardı, ekranı açıktı. Oyunda Light Girl çevrim içiydi. Ve avatar annesinin elini tıpatıp benzeyen bir evin kapısında duruyordu. Ekran köşesinde bir mesaj vardı. Şimdi ışığı sen yak.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Olaya birkaç şey kaçtı. Bu yüzden korkunçluğu kaçtı ama part ikide çok güzel yaparım. Annem şu an süpürge açtı. Şş, belli etmeyin. Dediğim gibi arkadaşlar, videom bu kadar. Sizleri çok seviyorum. Part iki için beş like yeterli. Hoşçakalın.